Depresyon, duygu, düşünce ve davranışları olumsuz yönde etkileyen bir duygu durum bozukluğudur. Duygusal olarak sürekli üzüntü halinde olmaya ve zevk alınan şeylerden artık zevk almamaya neden olur. Tabii ki insan zaman zaman kendini üzgün hissedebilir, mutsuzluk hissedebilir, keyif almayabilir bir takım şeylerden. Bu gayet doğal ve insani bir duygudur aslında. Fakat depresyon bu şekilde bir şey değildir. Depresyon kişinin uzun süre devam eden mutsuzlukları, uzun süre eskiden keyif aldığı şeylerden artık keyif almaması, uzun süre kendisini kötü hissetmesi durumudur aslında. Depresyon belirtilerini kısaca şu şekilde özetlemek mümkün. Belirtilerden bir tanesi iştahta mesela değişiklikler olabilir. Örneğin çok fazla yemek yeme ya da iştahsız olma ve yemek yemek istememe ya da işte günlük yaptığı, eskiden yaptığı aktivitelerden, faaliyetlerden artık kişinin zevk almaması sayılabilir. Sürekli üzgün hissetmek, uyku problemleri, çok fazla uyumak ya da kesik kesik uyumak ya da uykuya dalmakta güçlük de belirtiler arasında sayılabilir. Değersizlik ve suçluluk hissi, konsantrasyon kayıpları, dikkat ve odaklanma güçlükleri ve bir diğeri de umutsuzluk, geleceğe dair, şimdiye dair umutsuzluk duyguları ve çok daha ilerleyen boyutlarda da intihar düşünceleri depresyona eşlik eden belirtiler arasında sayılabilir. Depresyonun sadece bir tane sebebi yoktur. Pek çok faktör vardır depresyona sebep olan. Psikolojik, biyolojik ya da işte sosyal faktörler olabilir. Ama en önemli bilinen hani risk faktörleri arasında bir ebeveyn kaybı olabilir. Çocuklukta yaşanan travmatik yaşantılar ya da maruz kalınan, tanık olunan olumsuz yaşantılar olabilir. Boşanma olabilir, iş kaybı, ekonomik bir takım sıkıntılar sebep olabilir. Dolayısıyla şöyle baktığımız zaman yani kişinin geçmişte ya da şu anki hayatında meydana gelen olumsuz bir takım olaylar önemli risk faktörleri arasında sayılabilir. Tabii burada şunu da eklemekte fayda var. Bizim bu bütün saydığımız nedenler daha çok hani genel bilgiler. Ama şu da var ki aslında psikoloji aynı zamanda bireye özgüdür, kişiye özgüdür. Bununla demek istediğim tabii ki bu ana bir takım olumsuz olaylar herkesin hayatında Duygusal anlamda bir çöküntü yaratabilir ama bazen bir başkası için çok önemli olmayan, çok da böyle sarsıcı olmayan bir durum bir başkası için çok ciddi bir sarsıcı faktör olabilir. Dolayısıyla burada önemli olan kişiyi neyin etkilediği, neyin olumsuz yönde etkilediği, yani bireye özgü olan, bireyi hissettirdiği o duygu bizim için önemli kriterlerden bir tanesidir. Depresyon kişinin yaşantısını olumsuz yönde etkileyen, ciddi işlev kayıplarına neden olan önemli, tedavi edilmesi gereken önemli bir ruh sağlığı problemidir. Bazen insanlar bu tür belirtiler sonrasında bazen zamana bırakabiliyorlar, işte zamanla geçer diye düşünülebiliyor. Ama gerçekten depresyon kendiliğinden zamana bırakılarak geçen bir problem değildir. Mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Tedavi edilmemesi durumunda intihara kadar ilerleyen ciddi sorunlara neden olabilir. Her insan güzel hayatı hak eder. Kaliteli, işlevsel bir hayatı hepimiz hak ediyoruz. Zaman zaman insanların hayatında bu tip durumlar, problemler ortaya çıkabilir. Bu durumda önemli olan bir çözümünün olmasıdır, tedavisinin olmasıdır. O nedenle depresyon da tedavisi olan, çözümü mümkün olan bir durumdur. Böyle bir durumda kaçınmak yerine gerekli tedavinin yoluna doğru ilerlemek çok daha doğru olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.